bin dokuz yüz on dokuzda Mayıs'ta Yunan ordusu İngilizlerin yerine ve tamamen onların silahşörü olarak İzmir'e çıkarken General Metaxas dedi ki Yunanistan yeterince büyüktür dedi. Hakikaten bugünkü sınırları vardı. Nüfus da iki buçuk milyon. Çalışın, çabalayın, adam gibi Belçika olun dedi. Böyle sağa sola çıkmaya lüzum yok. Küçük Asya'ya adım atmak bir büyük maceradır. Bir büyük maceradır. Çünkü adamların orduları vardır. Siz onun esir alındığını düşünüyorsunuz. O vardır ve onların komuta heyeti vardır dedi. Bunlar adamı fena halde çarparlar dedi. Venizelos'un karşıtıydı ve öyle de oldu. Öyle de oldu. Başında herife korkak morkak dediler. Hiç öyle olmadığı belli. Korkak değil çünkü Mussolini çok fena yerden yere çarptı ikinci harbin başında biliyorsunuz. İtalya Yunanistan'a saldırdı ve cevabını da aldı. Çok fena tokadı yedi. Bunu söyleyen insanların kendileri de korkak falan değil, askerlikten anlarlar. Yunanlılar savaşçıdır. Yani bugüne kadarki tecrübeler ve gözlemler bunu gösteriyor. Şimdi bunu anlamışlardır. Bu anlaşılan bir şeydir, bilinen bir şeydir. Bunlar bir eski devletin, eski imparatorluğun kalıntılarıdır. Bunlar teknoloji adım uydurdular. Emin biz çok geri kaldık, civata yapamadık. Evet, o gün yapamıyordun, bugün yapıyorsun. Ve civata yapmak zor iştir. Kolay iş değildir. Efendim şuydu buydu, biz parmağımız kanasa İsviçre'ye gidiyoruz. Doğru gidiyordu, bugün İsviçreliler geliyor. İstersen git hastanede sor işte burada ne olduğunu. Herkes söylüyor bunu, Avrupa'da da söylüyor, sırf Şark'ta ve burada değil. Türkiye boyuna tıp ödülü alamıyorsa Nobel'de, ben tabip değilim, ben el alemi tekrarlıyorum. Bunun sebeplerini başka şeyde arayın dediler bize. Yani dediler, yani diyorlardı, tamam, demek ki bir seviye farkı var. Parçalanan ve çöken imparatorlukta böyle bir şey olmaz. Biz imparatorluktuk, o dün Türklerin imparatorluğuydu. Bugün cumhuriyetiz, bu da Türklerin cumhuriyetidir. Biz rejimi değiştirdik. Rejim değiştirmek kolay bir iş değildir. Kolay bir iş değildir. Onu mümkün olan en az tahribatla ve en az, en çok onurla yaptık. En çok onurla yaptık. Bir imparatorluktan bir cumhuriyete resistans savaşı, direniş savaşı vererek karar verdik, becerdik ve buraya geldik. Hiçbir müessesemizde gerileme yok. Gerileyen tek şeyi ben size söyleyeyim, dilimiz.
Maalesef uzun savaşlarda Batı ve Doğu kültürüne sahip, Batı ve Doğu dillerini bilen gençlerimizi kaybettik savunmada. Yani İstiklal Savaşı'mızda, Birinci Cihan Harbimizdeki cephelerimizde yedek subay savaşıdır. Bunları öğrenmek istiyorsanız size bir kaynak vereceğim. Lütfen okuyun. Size değil hocam. Şevket Süreyya Aydemir. Şevket Süreyya Aydemir, Enver Paşa ve suyu arayan adam. Bilhassa suyu arayan adam. Şevket Süreyya Aydemir komünisttir. Hem de öyle Türk Komünist Partisi gibi Bompurloryan yerlerin üyesi değildir. Hakiki Sovyetler Birliği Komünist Partisi üyesidir. Ciddi alınan, Rusça bilen, Rusça propaganda yapan ciddi bir adamdır. Hapiste oturdu burada komünist olduğu için yirmilerde bir müddet. Ardından hemen Maarif Vekaletinde umum müdür. Onun da ardından İktisat Vekaletinde umum müdür oldu. Birinci, ikinci harpte İ A Ş işlerine bakan şubenin başındaydı. Eğer o kıtlıkta ve o rezalette Türkiye'de İ A Ş ayaklanmaları çıkmadı ise gene de bu gibi bürokratların başarısının payı vardır. Milliyetçiydi çünkü komünistler genellikle bir sürü ülkelerde milliyetçidirler. Bazı yerler istisna, Doğu Almanya ve bizimki, bizdekiler çok kosmopolittir, Çekya'dakiler falan, İngiltere'dekiler bile değildir, onu söyleyeyim. Fakat bunun yazdıklarını okuyun, yedek subaydır birinci harpte. Öyle hiç size sefalet edebiyatı da yapmaz. Nedir o yedek subay? O çarpışan asker birinci harpte bütün olumlu olumsuz taraflarıyla orada görürsünüz. Lütfen okuyun. Orada görürsünüz. Başka bir eser tavsiye etmiyorum. Çünkü hepsinde kendine göre hakikat payı var. Tabii başka hatıratı da okuyacaksınız. Ama bu da hatırattır. Bu da o harpte bulunan bir delikanlının yazdıklarıdır. Kardeşi de şehidi muhteremdendir. Yani muhterem şehitlerimizdendir. Kendinden büyük ağabeyi aynı harpte. Bunların şeyini size o bakımdan veriyorum. Bu imparatorlukta insanlar zannedildiğinin aksine iyi de savaşmışlardır. Herkes Cemal Paşa değildir.
Birinci Harbin öyle zabitleri, öyle daha küçük rütbeli komutanları var ki bunların yaptıkları unutulmaz. Ben yazmıyorum, biz yazmıyoruz bunu. İsrail Harp Tarihi Dairesi'nin yazdıklarına bakın. Hayfa'nın savunucusu, son savunucusu Yüzbaşı Bilal. Brigadiye'yi İngiliz Tuğgenerali az kalsın şişliyorlarmış tümen komutanını. Herif törenle içeri girmeye hazırlanıyor Hayfa'ya. Hayfa'nın da son derece kozmopolit bir nüfusu var böyle. Her milletten, her dinden. Oo, alkışlayacaklar büyük şamata. Birden herif arabasından atlayıp zor kurtarıyor kendini. Beyninden yiyecek kurşunu. Bilal Bey yüz yirmi kadar askeriyle bütün tepelere mevzilenmiş. Çok iyi topografya biliyor. Fevkalade iyi kullanıyor. Daha üç dört gün tutuyor alayı. Tam bir rezalet o, skandal Britanya için. Hepsi Kuttül Amara değil, böyle şeyler de var. Ve Genelkurmay yirmi yıldır tespit ediyor henüz. Ta Gazze Akabe'den bizim Çukurova'ya kadar mezarlıklarda konaklayarak, yürüyerek ve konaklayarak şehitliklerimizde gezebilirsiniz o araziyi. Bunların hepsi daha evvelden çöplüktü, kayıptı, sözle söyleniyordu biz ilk gittiğimizde altmışlarda. Şimdi tespit ediliyor, görürsünüz. Bu memleketin kendine göre bir maliye sınıfı var, kendine göre bir doktor sınıfı var. Bunlar penisilin ve sülfamitten evvel bir takım hastalıkları hallettiler. Bana inanmıyorsunuz, Doktor Eckart'ın, yani Hitler'den kaçan pediatristin kendisine, ha, Sağlık Bakanı da biliyorsunuz Refik Saydam Bey askerdir. Fevkalade icatları vardır, keşifleri tıpta. Demiş ki lütfen bir tarama yapın önce Numune Hastanesi'nde kürsünüze geçmeden evvel yapmış. Sonuçlar şaşırtıcı. Böyle bir memleket için beklenmeyecek şeyler var. Bir takım açıklar var, şeyler var, döküntü haller ama bir takım yönler de sanıldığının tersine çıkıyor. Demek ki cemiyet hayatının kompartımanlarına baktığınız zaman bu gibi yıkılma ve çözülme ve çürüme ve bitme gibi efsanelere kolay inanmanız mümkün değil. Mümkün değil zaten. Yani bugünkü Türkiye'yi izah edemezsiniz. Bugünkü Türkiye'deki değişimin ihtişamını izah edemezsiniz. Burada saçma sapan gelişmeler de var. Otursak üstünde neler konuşuruz. Saçma sapan dezavantajlar da ortaya çıkmıştır. Ama bir takım da insanı hakikaten hayrette bırakacak olaylar vardır. Bu böyle imparatorluğun yıkılmasıyla çıkmaz bu boyutlar ortaya. Demek ki tarih yürüyor, Şekiller değişiyor, rejimler değişiyor ama bazı şeyler, ana unsurlar ortadadır. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir saati buldu konuşmam. Bilmiyorum form nedir, herhalde gideceğiz değil mi? Akşam nedir?
Size bağlı soru.
Hayır, soru varsa vardır ama yani nasıl istiyorsanız, isterseniz.
Birkaç tane işte soru alırsak.
E, birkaç hoca tayin eder, orada duruyor. Bizim yanımızda isteyenler var. Buyurun çocuğu. Bir kız bir oğlan çocuğu verecek. Yani kızcağız oradan versin. Bak arkada elini kaldırdı.
Arkadaşlar.
Ha, kitap imzalayamayız, ben ölürüm burada bu terde. Karşınızdaki hoca bu sene yetmişine adım basıyor. Ona göre insaflı olun. Kendi arkadaşı. Yani kendileri aslan merdivenleri bile asansörle iniyorlar bana şey. <laughs>